Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kış kurabiyesi tarifini paylaşacağım. E, malzemelerini açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. E, kışın serin havasında çayın yanına, kahvenin yanına, çocuklara sütün yanına beslenmeye çok güzel giden ve çok çabuk bayatlamayan bir kurabiye. Yumuşak bir kurabiye. E, şu pastanelerde satılan e, o yumuşak büyük boy kurabiyelerden biri bu. Yapımı da çok basit. Hiç böyle e, çok özen göstereceğiniz çok ayrıntılı bir tarifi yok. Kuru malzemeleri unun etrafına serpiyorsunuz. Sıvı malzemeleri de unun orta kısmına döküp güzelce yoğuruyorsunuz. İyice özdeşleştiriyorsunuz. Böyle biraz e, tarçın ve içine koyduğumuz zencefille beraber hamuru biraz böyle koyu renkli oluyor. Ama inanın çok lezzetli bir kurabiye. Kurabiyelerimi güzelce ne yoğurdum. Yoğurduktan sonra ceviz kadar e, küçük parçalara ayırıp tepsiye diziyorum. E, tepsiye dizdikten sonra bu kurabiyelerimin e, üzerine biraz bastırmam gerekiyor. Çünkü e, normal un kurabiyesinden daha yumuşak bir hamur olduğu için e, orta kısmı istediğim gibi pişmeyebilir. Bundan dolayı yuvarlayıp tepsiye dizdiğim zaman kurabiyelerin üzerine elimle hafif bastırarak kurabiyemi yansıltıyorum. Ben çok hafif bastırarak yansılttım. Siz isterseniz e, kurabiyenin üzerine daha böyle bastırıp bisküvi şeklini verebilirsiniz. Daha ince olur. Ben e, bisküvi gibi olmasını istemediğim için hafif bastırdım. Üzerine yumurta kenara ayırdım, yumurta sarısını sürüp ben e, bir kısmına toz şeker serptim. Bir kısmına susam serptim. Bir kısmına da çörek otu serperek e, yüz doksan iki yüz derece arasındaki, yani yüz doksan da olur, iki yüz de olur, fırına verdim. Takip edeceksiniz. Zaten e, görünüşte hemen belli olur. Böyle çatlıyor. Acı badem kurabiyesi gibi çatlayarak kabarıyor. Altı ve üstü e, pişene kadar yumurtalarının renginden görüyorsunuz. Yumurtalar bu rengi alana kadar pişiriyorsunuz. Çok lezzetli bir kurabiye, çabuk bayatlamayan bir kurabiye. Yapmanızı tavsiye ederim. Afiyet olsun.